Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Filistin'de yirmi dört saat katliam ne yazık ki devam ediyor. Şimdi buradan o yıllarca televizyonları işgal eden abuk subuk dizilerin yapımcılarına, yazarlarına, yönetmenlerine sesleniyorum. Allah rızası için bir kere de ya, bir kere de şu Filistin'deki katliamı anlatan bir dizi yapın ya. Bir kere ya, bir kere ya. Ha ama tabii yukarıdaki abileriniz size kızar değil mi? Çoğu televizyon kanalı o küresel sistemin emrinde olduğu için ambargo yemekten korkuyorsunuz değil mi? Teklif almamaktan korkuyorsunuz. Ya biraz yüreğiniz varsa bir kere de Filistin'i anlatan bir dizi yapın ya. Bir tane dizi yapın ya. Ya da dizilerinizde en azından ufak da olsa böyle bir sahnede yer verin. Bir bahsedin ya. Ha o güzel o Osmanlı dizilerine bile